Çocuklar, bugün Polly Pocket bebeklerimizi böyle köpük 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 köpüklü suda banyo yaptıracağız. Hadi hepsini teker teker köpüklü suya atalım. Köpüklü suda banyo yaptıktan sonra durulayacağız ve bu havluda da kurulayacağız. Hadi hepsini teker teker atalım. Bu birinci. Aa, iki tane birden gitti. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Hadi hepsini köpürtelim. Tertemiz olacaklar arkadaşlar. Ne kadar kirlenmiş bunlar. Siz oyuncaklarınızı evde yıkıyor musunuz arkadaşlar? Çok eğlenceli. Bence siz de böyle köpüklü su yapın. Evde bütün oyuncaklarınızı böyle yıkayın. Bakalım bakalım. Ay, bunun saçına bakın. Çok kirliymiş. Şimdi simsiyah oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar hadi bence bu kadar banyo yapmaları yeter. Şimdi de temiz suyumuzun içine atalım teker teker. Bu birinci. Bu da ikinci. Bakalım burada kim var? İşte üçüncü Polly Pocket'ımız ve dördüncü Polly Pocket'ımız. Bakalım kalmadı mı? Burada bir tane daha var. Beşinci Polly Pocket'ımız ve altıncı Polly Pocket'ımız. Şöyle bir bakalım diplere kalmış mı? Başka hiç kalmamış. Hadi şimdi bunları bir güzel temiz suda durulayalım. Bakar mısınız? Ha, çok güzel oldular. Gıcır gıcır oldular hatta, sesi duyabiliyor musunuz? Bence bu ses ne kadar temiz olduklarını gösteriyor. Şimdi bunları böyle teker teker havluya koyalım. Bakalım. Oo, felaket gıcır diyor bunlar. Çok güzel olmuşlar. Sen de gel buraya. Bakalım. Bunu da koyalım. Bütün bebeklerimiz tertemiz oldu. Seni de koyalım. İşte bu da tertemiz oldu. Bunları böyle kurulayalım teker teker. Bakalım. Evet, çok güzel oldular. Bakar mısınız arkadaşlar? Tertemiz oldu bebeklerimiz. Diğer videoda da Barbie bebeklerimizi banyo yaptıralım arkadaşlar. Onları da pembe suda banyo yaptıralım. Diğer videomuzu merak ediyorsanız arkadaşlar, hadi şimdi kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Abone olmazsanız diğer videolarımızı göremezsiniz. Bay bay.